Aylardır bir çizginin öbür yanında uzağım kendimden. Bedenim oldukça yorgun, uykum firari. Anlamını yitirmiş tüm kelimelerim. Her yeni günle eksiliyor sayfalarım. Dilimde ahlar, gönülde gamlar, semaya arzda. Kendi kafesini parçalıyor yüreğimdeki güvercin. Bir bilinmeze havalanıyor içimdeki anılar. Şairler sanki katlime ferman yazıyor duygularımın. Bir dal sigara ve bir çakmakla savuruyorum kendi celladımı, beni de asmasın diye. Yok hayır, aklım başımdan uzak. Ruhumun içinde anlamsız bir tuzak. Kirpiklerimin ucunda nemli bir bulut. Çık sağanak yağmurlarımdan, Dağıt üzerimdeki kara bulutları. Hadi topla yüreğimde biriktirdiğin bavul dolusu acılarını. Çık artık beynimin çaprazlarından. Bir daha ne gözüm gözüne değsin, ne de ellerimi tut. Unut diyorum sana, beni unut.
Karanlık çökünce sokağınıza, köşede ben varım, unutamazsın.
Senin gözlerin benim gökyüzümden ırak. Benim şiir kokan ellerim beyaz kağıdına küskün. Şimdi bir şehrin iki uzak kenti gibiyiz seninle. Ayrılık sessizce eriyor içimizde. Aramızda şiirler, aramızda şarkılar, aramızda duvarlar. Sen diğer taraftasın dünyanın ve kapattın kör vicdanının bana açılan kapılarını. Bir bir açmadan soldurdun gönül bahçemdeki tomurcukları. Puslu bir hayatın yüzüne sürgülenmiş saatlerine hapsettin beni. Şimdi bir yük treninin vagonları gibi geçip gidiyor gözümün önünden yıllar. Boğazımda düğümlenen kelimeleri bir bir kanatıp gömüyorum içimin sessizliğini. Ey ay ışığımı gölgeleyen bulut, atla ve düş düşlerimden beni unut.
Mektupları yırtıp attın diyelim, resimleri bir bir yaktın diyelim. Bir mazi var, onu nasıl silelim? Sen beni ömrünce unutamazsın.
Yazık ki seninle aynı yolda yürüyemedik. Çünkü gülerken dudakların arasındaki boşluk kadar yer edinemedim yüreğinde. Gülüşünde boğuldu tüm sevinçlerim.
Öyle ki kendime düşman olacak kadar nefret bıraktın bana geride. Apansız aklıma düşüşün gibi düş yüreğimden. Üstü sende kalsın bu aşkın. Hiç olmamış gibi davransın sana yıllar. Hadi unut beni. Üzerimden geç adımın. Hiç kimsem olsun şiirler. Kangren olmuş düşlerimi kesip at dilinin keskin ucuyla. Söndür gökyüzümün ışıklarını. Savur umutlarımı dipsiz kuyulara. Soğuk rüzgarlarda dalından düşen kuru yapraklar gibi ezip geç tüm yaşanmışlıkları. Hadi durma. Yak hayata tutunduğum bütün dallarımı. Dök gökkuşağı hayallerimi serin sulara. Kaldır adını yazdığım şiirleri tozlu raflara. Bir bir göçüp gitsin belleğimden anılar. Bırak yılsın üzerime yaşadığım coğrafyanın tüm enkazları. Viran olmuş şehrimin soğuk betonlarında kalmış gibi sessiz kal yüreğimin çığlıklarına. Yitirdim ben annesini kaybetmiş çocuğun korkularını.
Ah edip adımı her anışında, bir kerem misali her yanışında. Ah edip adımı her anışında, bir kerem misali her yanışında. Bir hayal olurum yanı başında. Sen
Hadi yokluğuna ilikle ömrümü. İçimde kalsın yazarak anlatamadıklarım. İçimde kalsın gözlerimle söyleyemediklerim. Kimseye bahsetme bana yaşattıklarından. Adım diline gelirse şayet ağzını tut. Okuyup bitirdiğin bir kitabı unuttuğun gibi, masanın üstünde solan bir gülü çöpe atıp unuttuğun gibi unut beni. Bırak beni gölgesiz yalnızlıklara. Karanfiller dökülsün göz pınarlarımdan. Unut, öldür beni düşüncelerinde. Kaldır cesedimi yüreğinin musallasından. Selasını sen oku bu aşkın, namazını sen kıl. Kefensiz göm beni toprağa. Utansın aşkı yazan kalem, utansın kalem tutan şair. Utansın canımı almaya gelen Azrail. Hadi bir eşkıya kadar yürekli ol. Pusuya düşürdüğün kalbime sapla son hançerini. Hadi beni öldür. Hadi beni unut.
mektupları yırtıp attın diyelim, resimleri bir bir yaktın diyelim. Bir mazi var, onu nasıl silelim? Sen beni ömrünce unutamazsın.